Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Sözel Tayfa, sizleri de unutmadık. Sizleri tek düşünen hocanız olaraktan sizler için de güzel bir sıralama yaptım arkadaşlar. Çalışmalar yaptım. 40 bine kadar çalışma yaptım galiba arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum çünkü biraz oldu. Şimdi ilk 1000, 3000, 5000 ve 10.000 için tyt, AYT'den kaç net yapmanız gerekiyor ve 2021'de benim beklentim, hani bu sıralama girebilmek için onun hepsini ben sizler için yazacağım. Video geçmeden önce ne yapıyorsunuz gençler? Kanala abone olup hocanıza destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Tabi videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Şimdi gençler bakın, 2018, 2019, 2020'yi ben sizler için elime değerlendireceğim arkadaşlar. Ona göre de 2021'i tahminde bulunacağız. Bu sene biliyorsunuz arkadaşlar 2021 sınavı biraz değişik geldi. Yani zor geldi. Aslında sözel tayfa sizler için çok da böyle çok değişkenlik olmadı aslında. Ama mesela matematiktir biraz bayağı bir zor, aşırı zor geldi. Türkçeyi ben sizlerin kendi koçluk yaptığım öğrencilerden de bildiğim kadarıyla çok zorlanmadınız. Belki video izleyenler varsa, zorlananlar varsa da bilemem ama benim genelde koçluk yaptığım öğrencilerim çok fazla zorlanmadılar. Çünkü ben onlara sürekli Türkçeden her gün en az 40-50 tane soru yağdırdığım için, çözdürttürdüğüm için sınavda da bence rahat etti arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınız diyebilirim. Şimdi gençler bakın, ilk bin için tyt, ayt, 2018, 2019, 2020 ve 2021 için netlerini sizler için gelin tek tek yazalım. Gençler 2018 yılında sözelden ilk bine giren arkadaşlarınızın yaptığı netler TYT'den 53 net, AYT'den 67 netti. 2019 yılında tyt 70 net, ayt 68 net, 2020 yılında tyt 70 net, ayt ise arkadaşlarım 68.75 civarıydı. Arkadaşlar ben de 2021 için yaklaşık olarak 68 ile 70 net ve 67 ile 70 net arası iki tyt ayt sizlerin çok rahat bir şekilde ilk bine girmenizi sağlayacağını düşünüyorum gençler. Eğer bu netleri yaparsanız, yaptıysanız da muhtemelen girmiş olacaksınızdır. Matematikte arkadaşlarım onu belirteyim. Eğer matematik netiniz 6, 7, 8 net gibi falan varsa inanın çok fazla rakiplerinize fark atacaksınız. Bundan yana içiniz rahat olsun. Çünkü standart sapmadan dolayı ortalama düşük gelecek. Muhtemelen size aşırı derecede puan gelecektir. Benden size demesi, hani burada mesela 67 net olup da içinde 6 net matematik varsa ondan dolayı, pardon söz tyt için yazdım şöyle yuvarlak için yanlış anlaşılmasın. 6 net matematikten varsa çok fazla rahat edeceksinizdir gençler. Şimdi ilk 3000 için arkadaşlarım bakarsak tyt, ayt 2018, 2019, 2020 ve 2021'e bakarsak gençler, yeşil kalem alalım. Şimdi gençler ilk 3000 için TYT'den 2018'inde yapılan netler 53.4 net, ayt 62.9 netti. 2019 yılında 66 nete 57 net, 2020 yılında 51 nete 67 netti. Arkadaşlar ben 2021 yılının da tyt netinin 60 ile 65 net arası, ayt netinin de 59 ile 64 net arası sizleri çok rahat bir şekilde ilk 3000'e sokacağını tahmin ediyorum dostlar. Bu şekilde olması muhtemel olacaktır. İlk 5000 için tyt, ayt 2018, 2019, 2020 ve 2021 yazarsak arkadaşlar burada gelen sarı kalemimizi alalım. İlk 5000 için arkadaşlar 2018 yılında tyt 55 net, ayt 58 net sizleri kurtarmıştı. 2019 yılında 62 nete 62 net, 2020 yılında da 66 nete 56 net idi. Ben 2021 yılında arkadaşlarım burayı 62-64 arası bekliyorum. ayt neti arkadaşlarımsa aynı şekilde yine 57'ye 60 net arası sizleri çok rahat bir şekilde ilk 5000'e sokacaktır dostlar. İlk 10.000 için bakacak olursak tyt, ayt netlerinize 2018, 2019, 2020 ve 2021 dostlarım. Şimdi tek tek bunları yazacak olursak arkadaşlarım, kırmızı kalemimizi alalım. Şimdi 2018 yılında ilk 10.000'e girmek için 59 nete 50 net. 2019 yılında 56 nete 58 net. 2020 yılında da 55 nete 57 net. Ben 2021 yılında arkadaşlarım burayı 53 arası 55 net arası siz çok rahat bir şekilde, AYT'den ise arkadaşlarım yine 54'e 57 net arası sizleri çok rahat bir şekilde ilk 10.000'e sokacaktır. Arkadaşlar bakın şimdi sözeller için iş biraz daha zorluk geçti. Çünkü ben hocalarımla da konuştum. Sizi tahmin etmek biraz açıkçası bayağı zorlandım. Size bayağı bir emek verdik. Onu size söyleyeyim. Çünkü sizin şöyle bir matematik durumunuz var. Türkçe durumunuz da ortada. Diğer şeyler kolay geldi. Fen zaten çoğunuz arkadaşlar yapamıyorsunuz. Biz şimdi hepsini artı eksi düşündük. Çünkü ortalamayı da işin içine katıp da hesaplamak zorundayız arkadaşlar. Geçen sene oranla ortalama bu sene matematikte düşecek. Fende düşecek muhtemelen. Türkçe'de ben yükseleceğini düşünüyorum. Benim kanaatim bu. Çoğu hocam bana katılmıyor ama ben Türkçe ortalamasının geçen sene oranla artacağını, yükseleceğini düşünüyorum gençler. Çünkü benim bir sürü çalıştığım öğrenci var. Ben bir sürü çalıştığım öğrenciyle konuştuğumda hepsinin netleri arkadaşlar hani yani özellikle mezunlar için söylüyorum bunu, netlerini arttırdılar.
Ondan kaynaklı arkadaşlar ben bu sene netlerin artacağını, ortalama yükseleceğini tahmin ediyorum. Açık ve net söyleyeyim gençler. İnşallah sizler de arkadaşlarım hani yüksek netler yapmışsınızdır, hedefinize ulaşmışsınızdır. Sözeller için seçilmesi gereken en iyi bölümler, iş imkanı en iyi yüksek bölümler, hangi üniversiteye giderseniz, hangi bölümleri tercih ederseniz sizler için hayatınız daha da kolaylaşır. Bununla ilgili çalışma arkadaşlar ben yapıyorum. Klasik bölümlerin dışında size başka bölümler de söylemek istiyorum. Çünkü herkesin aklında belli başlı bölümleri var ama ben daha başka bölümlerin de iş imkanı açısından ilerisi için daha garanti olacağını tahmin ediyorum gençler. Bundan dolayı sizler de şu an için tatilinizi çok rahat bir şekilde değerlendirin. Puanlarınız açıklanana kadar sadece bölüm araştırması yapın. Hani yani hangi meslekleri yaparsam, hangi meslekleri tercih edersem ileride bu mesleği doğru mesleği tercih ederim gibi bunları düşünün. Çünkü önünüzdeki 30-40 yılın planlamasını yapacaksınızdır. Evet, yüksek maaşlar hepimiz ilk başta bu yaşlarda size hoş geliyor, tatlı geliyor ama inanın gençler öyle olmuyor. Hayat sizin hayatınız. Sen bir mesleği yapacaksın ve 25, 30, 40 yıl en az o mesleği yapacaksın. Gerçekten o mesleğe katlanabilecek misin? Gerçekten o meslek senin kişiliğine, karakterine uyuyor mu? Bunları da lütfen meslek seçimi yaparken düşünün. Ben çoğu arkadaşınızı biliyorum. Siz de duyuyorsunuzdur. Üniversite 2'de 3'te bile bölüm değiştirmeye kalkıyorlar. Ya da mesleğin ilk 2-3 yılında tekrardan yaşı 27, 28, 30 yaşına geldiğinde tekrardan yeniden üniversite sınavına girip tekrardan başka bölümlere tercih eden arkadaşlarınız ya da abileriniz, ablalarınız oluyordur. İşte bunların hepsinin sebebi aslında arkadaşlar bu. Çünkü ben de kendimde mesela bize zamanında işte şuna git, tıpa git parası yüksek, şuna git parası yüksek. Sadece olayı para olarak düşündüğümüz için yanlış tercih zaten o yüzden yapıyoruz arkadaşlarım. Ve de en önemlisi şu, sen mezun olduktan sonra KPSS sınavına girecek misin? Ya da Türkiye 5 yıl sonra hangi pozisyon alacak? O meslek grubunda toplamda 5 yıl içinde kaç tane mezun olacak? Şu anki toplamda ihtiyaç ne kadar? 5 yıl sonra ihtiyaç ne kadar ya da 4 yıl sonra ihtiyaç ne kadar olup aslında bunları da düşünmemiz gerekiyor işte arkadaşlar. Zaten işin doğrusu da bu oluyor. Bizler hiçbirimiz bunları düşünmüyoruz. Biz her zaman olayın başka boyutlarına bakıyoruz gençler. Yeri gelmişken sizlere de bunu söylemek istedim. Çünkü sözelde de çok fazla bölüm var ama genelde belli başlı bölümler ağırlık veriliyor. Belli başlı bölümler bilinmiyor. Bununla ilgili arkadaşlarım çalışmalar yapıyorum. Merak etmeyin, sizlere bununla ilgili doğru videolar çekeceğim. En azından sizlere de fikir beyanında bulunmak istiyorum. Çünkü arkadaşlarım hani klasik bölümlere gitmeyin. En önemlisi zaten üniversiteye gittikten sonra kendinizi orada ne kadar geliştirebildiğiniz aslında. Çünkü üniversite ortamı, şehir hayatı bunlar bizi gerçekten çok ama çok etkiliyor. En doğru seçenek arkadaşlarım, en doğrusu da bence büyük illerde okumanız olacaktır. Çünkü büyük illere giderseniz bunların yanında başka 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 bölümlerde rahatça göreceksinizdir dostlarım. Haydi bakalım, çok konuştuk. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizlere arkadaşlarım beklediğim netler bu şekilde. İnşallah da doğru tahminde bulunmuş oluruzdur. Sizler de en azından kafanızdaki soru işaretlerini bu şekilde yenmiş oldunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.